Selamlar. 11 Eylül Perşembe gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Boğa burcunda güne başlıyoruz. Çarşambaya göre nispeten daha sakin, daha mantıklı, daha ayakları basan, yere sağlam basan bir gün olacağını söyleyebilirim bugünün. Öte yandan ayda biraz hilal fazına geçiyor. Biraz daha ay tutulmasının ağırlığının biraz daha seyreldiğini de söyleyebilirim. Öte yandan bugün gerçekleşecek olan Güney Ay düğümü ve Güneş kavuşumu vardır Başak Burcu'nda. Bugünün gölge yönü biraz takıntıların artması, aşırı inatçılık, asla vazgeçmeme, asla pes etmeme, biraz intikam dürtüsü şeklinde kendini gösterebilir. Özellikle uzun zamandır görüşmediğiniz, karşılaşmadığınız, hatta varlığını bile unuttuğunuz insanlarla karşılaşma, onlardan haber alma, onlarla tekrar karşı karşıya gelme durumunuz olabileceği gibi eski mevzuların tekrar açılması, uzun zamandır konuşulmayan mevzuların tekrar gündeme gelmesi gibi durumlar da olabilir. Bireysel olarak burada size benim tavsiyem takılı kalmamanız olacaktır. Eski konular açılırsa tekrar tekrar böyle uzatmaya, temcit pilavı gibi tekrar tekrar konuşmaya gerek olmadığını, zaten çözülemediyse çözülemeyeceğini bilmenizi tavsiye ediyorum. Dolayısıyla bu fazla üstünde durma hali bizi takıntılı bir ruh haline, içsel bir huzursuzluğa sürükleyebilir. Bunların olmaması için günü daha aktif, işi gücü toparlamak için, yapılacakları yapmak için ya da plan yapmak için kullanırsanız kendiniz için daha elverişli olacaktır. Biraz fazlaca iştah açık olabilir böyle. Dertten, sıkıntıdan, problemden yeme, tatlı krizleri fazla olabilir. Özellikle diyabet hastalığınız varsa ya da hormonal hastalığınız, tiroid hastalığı gibi bu açıdan dikkatli ve kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir gün olsun. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiler.